Birinci soruda bu üçgenin alanı ortadaki üçgenin alanı paralel kenarın yarısıdır. Bu üçgenin alanını bulacak olursak 8'e dik indiriyorum. 15 75 üçgeninden burası h ise burası 4h idi. 4'e 8 ise h nedir arkadaşlar? 2'dir. O zaman bu üçgenin alanı 8 çarpı 2 bölü 2'den 8'dir. Yani burası 8 oldu. Burası yarısıydı. O zaman tamamı nedir? Paralel kenar 8 çarpı 2'den 16'dır. C şıkkı. İkinci soruda E ile G'yi birleştiriyorum. Üçgende ağırlık merkezi alanı 3 eşit parçaya böler. Bu alanlar eşittir. S, S, S. Ve bu 3S'lik kısım paralel kenarın yarısıdır. O zaman paralel kenar nedir? 6S'tir. Taralı alan da S. Cevap S'ler gider. 1 bölü 6 bulunur. D şıkkı. Üçüncü soruda paralel kenarda ardışık açıortaylar dik kesişir. B'deki açıortay K'da dik kesiştiyse A da açıortaydır. Buralara alfa alfa diyecek olursak Z kuralından burası da alfadır. İkizkenar üçgen oluştu. Burası 3 ise burada 3'tür. Burada 3'tür. AB uzunluğu da 5 çıkar. Açıortaydan kollara dikler indirecek olursak K'dan aşağı dik indiriyorum. Bunlar birbirine eşittir. Burası da 2'dir. Öklit oluştu. Şu uzunluğa x dersek şurası ne yapar? 5 eksi x yapar. Öklit'ten h kare eşittir p çarpı k. Yani 2'nin karesi eşittir x çarpı 5 eksi x bulunur. Bu eşitliği hangi sayı sağlar arkadaşlar? 1 sayısı sağlar. Demek ki x eşittir 1'miş. Burası 1 ise burası da 1'dir. O zaman taralı üçgenin alanı 1 çarpı 2 bölü 2'den kaç bulunur arkadaşlar? 1 bulunur. Bursa. Dördüncü soruda CE uzunluğuna K dersek AD uzunluğu 3K bulunur. CEK, AD 3K. O zaman BE'ye 2K kalır. K ile C'yi birleştirecek olursak bu alan A ise bu alan 2A kadardır. 6, 8, 10 üçgeninden burası 8'dir. Bu üçgenin alanı 6 çarpı 8 bölü 2'den ne bulunur? 24 bulunur. Bakın bu 24 ile 3A'lık alan paralel kenarın yarısıdır. Yani 24 artı 3A paralel kenarda 90'mış, yarısı 45'e eşittir. 3A eşittir. 24'ü öbür tarafa atarsak 21 bulunur. Buradan A da 7 bulunur. Bizden 2A'lık kısım soruluyor. 2A da 2 çarpı 7'den 14'tür. Bursa. Beşinci soruda AB ve CF uzunlukları 6 birimmiş. O zaman DC de 6'dır. Paralel kenarda karşılıklı açılar eşittir. Burası 60 derecedir.
D ile F'yi birleştirecek olursak burada eşkenar üçgen oluşur. Buralar 60'ar derecedir. Burada 6'dır. B açısı 120 derecedir. İkizkenardan buralar 30 30'dur. O zaman bu arası 90 derecedir. Şu açı da 60 derecedir. O zaman burası 30 derecedir. Bakın 30 60 90 üçgeni oluştu. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı nasıl bulunuyor? 6'yı kök 3'e bölüyorduk. Kök 3 ile genişletecek olursak 6 kök 3 bölü 3'ten 3'ler sadeleşti. 2 kök 3 bulundu. Yani şurası 2 kök 3. 2 kök 3'ün de 2 katı burası 4 kök 3. Bakın paralel kenarın tabanı 6, yüksekliği 4 kök 3 bulundu. O zaman alanı nedir? 6 çarpı 4 kök 3'ten 24 kök 3 bulunur. E şıkkı. 6. soruda benzer üçgenlerin alanları oranı benzerlik oranının karesidir. Kelebek benzerliği verilmiş, alanları 1 ve 9. O zaman benzerlik oranı nedir? 1 bölü 3'tür. Yani burası A ise burası 3A'dır. Burası B ise burası 3B'dir. Burası da 4B'dir. Burada A'dır. Burada 3A'dır. Paralel kenarlar benzermiş. O zaman paralel kenarların kenarlarını oranlayacak olursak küçük paralel kenarın kısa kenarı A. Büyük paralel kenarın yani ABCD'nin kısa kenarı 4B. Küçük paralel kenarı AFED'nin uzun kenarı 4B. ABCD'nin de uzun kenarı burası 4A. İçler dışlar çarpımı yapılırsa 4A kare eşittir 16B kareden. Sadeleştirirsek A kare eşittir 4B kare bulunur. Karekökünü de alırsak A buradan 2B bulunur. Bizden AD uzunluğu 4B'nin AB uzunluğu 4A'ya oranı soruluyor. 4'ler gitti. B bölü A yerine de 2B yazacak olursak buradan sadeleştirirsek 1 bölü 2 bulunur. Adana.